Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Ahmet nasılsın ya? İyiyim valla. İftar mı açacaksın?
Evet abi.
Tamam. Evet. Gübre remorkumuzu çıkardık. Yarın Kuşçu'ya gideceğiz İnşallah. Tabii ki bir aksilik oldu. Tekerimiz patladı. Daha çıkarmadan bir sorun çıkardı bakalım. Hayırlısı inşallah. Canımız sağ olsun. Sorun olmaz inşallah. Kirko'da geldim. Bakalım. Yapalım inşallah. Ne yapıyorsun?
Böyle mi?
Yani saat yani
Benim de şey. Bak bak Tamam mı?
Ama bu esra bir rozi mi?
Ne yapıyor?
Gelirim vakit geçirecek yer arıyor.
Burada arabanın tekeri çıkartıyor. Resmen sizi.
Hı hı. Bırak vatını. Yapmaya çalışıyoruz yavaş yavaş. İnşallah yapacağız. Lastik yarına kaldı. Pazar gününe kaldı. Bugün pazarmış pardon. Pazartesi günü yapacağız. İşler üste geliyor bu sefer de boru patlamış. Boruyu yapacağız. Bak burada dikenleri biçiyor. Gördüğünüz gibi. Ha maşallah bu haydi. Hay maşallah. Allah kuvvet vermiş. Allah sende kuvvet vermiş. Evet, Apo'nun yaptığı iş ortada. Çizmelerimizi de gösterelim.
Bahçeye mina haşfedoş nakım esta. Esta khali.
Ha. Görüyorsunuz Apo tam 6 metre kazdı. Nefes alamıyor. Borumuz patlamış, tekerimiz patlamış. Bu soğukta terledi ya. Evet, ağaç engel. Evet, boruyu tamamladık. Üstümüzü değiştirdik. Hava, rüzgar bayağı çoğaldı. Şimdi de üşüdük. Soğuk. Traktörü tamir etmiştik. Traktörcü geldi. Oradaki. Traktörü iyi tamir etmemiş bu. Değil mi? Güzel.
Çocuk usta değil mi? Güya usta ama işte bizim traktörü tamir ediyor. Ey maşallah. Maşallah yoğun yağıyor halen. Fırtına fırtına maşallah. 29 Mart Allah'ın izniyle. Yağdır ya Rabbim. Vay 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 maşallah vay. Evet, sabah kalktık. Manzara bu. Maşallah. Subhanallah. Fırtına gelmiş, hoş gelmiş. Bugün 29 Mart 2023. Rabbim ne isterse onu yağdırır. Çok güzel kar yağıyor. Maşallah bin kere. Subhanallah. Bereket, bereket. Hepsi bereket. Ya. Çok şükür. Maşallah çok yoğun yağıyor. Bu gidişle herhalde kıştan daha çok yağacak Allah'ın izniyle inşallah. Okula gidiyoruz biz de. Oradan inekleri sağmaya gideceğim. Benden başka da kimse kalkmamış sabah sabah. Ey maşallah ya. Evet, sabah okullar tatil edildi. Evet. Okula uğradık. Öğrenciler dağıldı tekrardan. Yalnız vallahi bu kar devam etseydi, yani daha da devam ediyor da, yani daha doğrusu erimeseydi, çünkü sahurdan beri yağıyor. Erimeseydi var ya, vallahi günlerce yollar açılmazdı bence. Çok mükemmel bir kar yağdı. Yani kış ayında bizim kar bu kadar yağmadı. Maşallah çok güzel yağdı. Gerçekten, ama yani o derece de eriyor. Erimezse zaten vallahi yalan olmasın, yani yollar açılmazdı kolay kolay. Çünkü çok yağdı, öyle az maz yağmadı yani. Maşallah. Bereket hepsi inşallah, hepsi yağsın. Çiçekler gitti büyük ihtimal. Ağaçların çiçekleri açmıştı. Büyük ihtimal onlar gitti artık, öldü. Çünkü bugün don var. -7 gösteriyor. Hayırlısı inşallah. Bereket olsun da. Şimdi tavuklara biraz yem verelim. Hava soğuk, bırakmayacağız. Evet.
Biraz yem götürelim bizim tavuklara. Soğuk çünkü bıraksam. Gerçekten soğuk. Su da koysak buna. Buraya yemi buraya koyalım. Suyu da buraya koyalım ki üşümesinler. Evet. Oo. Ana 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 ana. Su hepsi ya o. Ot da yok. Hoş. Evet. Bunlar da acıkmış da daha vaktiniz var lan sahtekarlar. O kadar çok acıkmayın. Evet, acıkmış bu. Vallahi bende bir yumurta şeyi var ya, bak yine kırdık yumurtayı. Niye kırıyor? Ne için kırıyoruz? Ben de anlamadım. Neyse, akşama şey gelecek. Akşama ekmek gelecek. Köpeklere tembihledim. Seni de doyuracağım inşallah. Yavrularını da doyuracağız Allah'ın izniyle inşallah. Bu kış vakti senden yararlanalım, sevap kazanalım inşallah. Evet, bir yaylaya amcamın yanına gidelim bakalım. Onlar ne yapıyor, ne ediyor? Bugün yine acıktım. Sahurda biraz fazla yedik ama yine de acıktım vallahi. Hadi bakalım yaylaya gidelim. Maşallah ya Rabbim. Yağıyor ya. Maşallah kışta bu kadar yağmamıştı vallahi. Çok şükür ya Rabbim. 30 Mart bugün. Maşallah'a var. 30 Mart. Evet, ekmek almaya gidiyorum. Oradan da bir yaylaya uğrayayım. Ama maşallah bir kar yağıyor yine. Bir kar yağıyor. Maşallah ya Rabbi. Nasıl bir kardır. Kışın vallahi böyle yağmamıştı. Eyvallah. Yani o derece güzel yağıyor. Hem büyük hem de çok güzel yağıyor ya. Berekete bak ya.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ver ya Rabbi ver. Hamdü senalar olsun senin verdiklerine. Ay. Maşallah hem eriyor hem yağıyor. Ey maşallah. Bir güneş çıkıyor, bir kar yağıyor. Bir güneş çıkıyor, bir kar yağıyor. Çok şükür bereket bol. Vallahi hava bir böyle var ya kapanıyor, fırtına geliyor. Bir yarım saat sonra tekrar açılıyor. Biraz önce fırtınaydı. Yani 10 dakika geçmedi, tekrar güneş açtı. Ay maşallah. Evet, videomuzu bitirelim. Sizlerle buluşturalım yavaş yavaş. Oruçlu olduğumuz için pek fazla çekim yapamıyorum. Vallahi acıkıyorum. Fazla da konuşamıyorum bu yüzden. İnşallah beğenirsiniz videomuzu. Öyle köyümüzü gösterelim işte. Oruçlu olduğumuz için fazla gezemiyoruz.